Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ben burada balık yapıyorum arkadaşlar. İstavrit temizledim, yıkadım, dizdim. Şimdi kızarmaya koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Temizlerken çekmeyeyim dedim arkadaşlar. Böyle hazır oldu. Öyle çekeyim dedim. Dizdim, yıkadım. Yarısını hamsi aldım, yarısını istavrit. Bir de bir tane de palamut. Kızlarımız palamudu daha çok seviyor arkadaşlar. Torunum kızım. Biz de istavrit, hamsi. Öyle arkadaşlar. Siz nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Rabbim iyilik versin hepinize. O pişene kadar burada hamsi süzülüyor. Ama önce şey yapacağım. Palamutları pişireceğim arkadaşlar. Torunum okuldan geldi, acıkmış. Dedi anneanne önce benimkini pişirseydin dedi. Ama ben dizmiştim istavriti torunum gelene kadar. Hepinize hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Allah'ım sağlıkla, sıhhatle geçirmeyi nasip etsin Ramazanımızı. Bayrama hepimizi sağlıkla ermeyi nasip etsin Rabbim. Ramazanımız da geldi. Çok şükür. Böyle arkadaşlar, videolarımızı izlemeye devam edin arkadaşlar. Destek verin. Biraz videolarımız düşüşte. Bu kanal hepimizin kanalı arkadaşlar. Yükselelim beraber, hep beraber. Yoksa yok olur gideriz siz de destek vermeseniz arkadaşlar. Siz varsanız biz varız. Siz yoksanız biz yokuz. Böyle arkadaşlar. Balık kokuyor ama arkadaşlar yemeden de durulmuyor. Ne yapalım? Sonunda temizliyoruz. Vernelli su kaynatıyoruz. Vanilyalı su kaynatıyoruz. Kokusunu gidermeye çalışıyoruz. Yemeden de olmuyor.
Hepimiz seviyoruz yani hamsiyi. Daha çok hamsi seviyoruz biz Karadeniz'de <laughs> olduğumuz için arkadaşlar. İstavrit de iyi yani. Elif'im uyuma. Elif. Uyuma, bu pişsin seninkini kızartacağım, tamam? Uyuma sakın. Böyle arkadaşlar.
Babam diyor sultanım ne yapıyor benim diyor.
Balık yapıyor sana deseydin.
<laughs> Öyle dedim. Ne zaman yiyeceğiz diyor.
Kızarınca yiyeceğiz inşallah. <laughs>
Ben de öyle dedim.
Ben de acıktım yani, ara öğün yemedik bugün.
Ben atıştırdım.
Ben hiçbir şey yemedim. Bugün çok iş yaptım ben. Hiçbir şey yemedim. <laughs> Bütün işler bana kaldı.
Evet. Ben yattım hep. Hasta olunca.
Elif bundan da yese aslında. Bunun eti de yumuşak oluyor. Yemez mi?
Belki yer, bilmiyorum ki.
Yiyordu o. Bu da palamut gibi hemen hemen eti. Sahuru da ne hazırlıyorsun Özge Hanım?
<laughs>
<laughs>
Bilmiyorum, bakacağız ha.
Şeye de bakmadık saate. Kaçta yaparız sahuru?
Evet.
İnsana bakmadık hiç. Bugün çok yoğundum. Ne videolara bakabildim arkadaşlarım.
Aynen.
Ne kendim videolarıma bakabildim.
Ben de sizin makineyi açtım. Bulaşık.
Niye?
Temiz hani yıkansın tekrardan da boş.
Boş yıkatın.
Boş yıkattım. Hı hı.
Boş yıkatıyorsun. İyi. Sen çekseydin şöyle yakından.
Çekeyim.
Tripod'da görünmüyor. Çok güzel. Böyle yakından çekelim dedim. Tripod'dan görünmüyor arkadaşlar. Bir tane kameraman lazım. Özge Hanım kameraman olamıyor her zaman. İşi oluyor. Yoğun oluyor.
Arkadaşlar bakın bunu Elif yapmış. Resmi okulda. Hoş geldin Ramazan.
Diyorum. Palamutu da koydum yanına. Boş tava mı kızarsın değil mi? Özge.
Aynen.
Böyle. Dizeyim yine de öyle. Boş tavayı kızartmayayım. <laughs> İki palamutla kızarmasın. Hamsiler bayağı minik ama taze.
Evet. Minik olduğu için taze herhalde. <laughs>
Yaşlanmamış diyorsun yani.
Evet.
Şu kızarttığımı da çek. İstavritimiz kızardı. O taraftan kırmızı çıkmıyor sanki değil mi?
Evet.
Bak buradan güzel çıkıyor. Nar gibi kızarttım arkadaşlar. Zahmetli oluyor ama biraz.
Aynen. Burada pişecek olan.
Bu hepsini almıyor ama değil mi? Bir daha soğan yapalım yanına. Soğan pişiririz.
Hı hı.
Hamsiler kızardı. Alalım böyle. İçinde palamut olduğu için çevirmedim tavayı.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Ekmek almaya.
Evet, kaç tane alayım?
3, 4 al.
Sahura da olacak şey.
Sahura da olabilir.
Benim cüzdanımda.
Çabuk gel, sizin balık kızardı bak. Bak.
Oo.
<laughs> Palamut size. Hamsi de yersin biraz ya.
Yerim biraz.
Hadi soğumadan son şey.
4 tane ekmek alıyorum o zaman.
Aha. Son tava. Son tavayı da dizeyim.
Hamsileri dizdim. Ortası boş kaldı. Bir de soğan pişmişi yapacağız. Burada da var. Soğan pişmiş pişireceğiz. Hazırladık buraya. Soğan pişmişi çok güzel oluyor arkadaşlar. Siz de deneyin. Arkadaşlar biz balıklarımızı kızarttık. Şimdi yiyeceğiz inşallah. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlarınız olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hayırlı akşamlar.
Elif de hayırlı akşamlar diyor arkadaşlar. Bak. Allah'a emanet olun arkadaşlar.